Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Kadıköy. Evde pandemi döneminde ne yapıyorduk? Evde kıyaslama videoları yaptık. Birçok markayı kıyasladık. Burger King'ten, McDonald's'tan, pizzacılardan, oradan buradan herkesi kıyasladık. Bir tek K F C kıyaslayamadık Popeyes'ta. Çünkü K F C bütün pandemi döneminde kapalıydı. Şimdi madem her yer açıldı, yeni normalleşme dönemlerine geldik. Hadi şimdi K F C ile Popeyes'i kıyaslayalım. Şimdi gideceğiz. O mu iyi, o mu iyi ona bakacağız. Başlıyoruz. Normalde fast food delisi bir adam değilim. Hatta fast food'a karşıyım. Özellikle Burger King'in falan ürünlerini hiç sevmiyorum ama bu K F C nasıl beceriyorsa ben buna hasta oluyorum. Bu tavuk çok güzel ve sürekli böyle yiyesim gelen bir ürün. Yine çok sık tüketmiyorum çünkü bu dışındaki o durumları, o dışındaki o maddeleri e, tüketmek çok zor. Vücudun tüketmesi hep kilo yapıyor. O yüzden fazla tüketmekte yarar var. Şimdi az önce menüdeki halini gördünüz. Menüdeki halinin dışında buraya gelen ürünü de şöyle bir göstereyim size. İçerisinde ne var? Bir tane but var. İki tane kanat var. Bir de kemiksizlerden biraz, biraz parça var. E, bisküvit dedikleri ekmeklerinden var. Şu kadar da patates kızartması var. Bunların fiyatı yirmi beş doksan içecekle beraber menü olarak. Best of menü buradaki menümüz. Diğer Popeyes'ta bakacağız bunun karşılığı ne, ona göre bir şey yapacağız. Sprite'ımıza batırdık. Önce kemiksizlerden başlamak istiyorum ben. Şöyle aldım. Gerçekten çok güzel bunlar ya. Yumuşacık, çok güzel. Ben bunu bir ara evde yapmayı denedim. Kötü olmadı evdeki. Bunun çok yakın oldu ama bunun kadar beceremedim. Var bir sırları, bakalım ne çıkacak altına. Şimdi bir de buta yönelelim. Çünkü kemikli parçalar biraz daha geç pişer. E, kemikten ayrılmaz. Bakalım bunu nasıl yapmışlar. Acılı kanat olarak aldım ben biraz. Bir de patatesini deneyelim. Patatesler sıcacık ve çıtır çıtır, lezzetli. Tavukları ben dediğim gibi daha önce zaten seviyordum burayı. Ee, çıtır ve sıcak, lezzetli. Şu bisküvitin de tadına bakacağım. Bana bu bisküvit her zaman böyle gereksiz gelmiştir. Yani ekmek vermeleri yanında hala gereksiz geliyor. Yok, yanında ketçap mayonez veriyorlar. Bildiğiniz klasik. Şöyle patatesimizi açıp içine dökelim. Şu ketçap mayonez konusunda Burger King'in o kutulu olayını seviyorum. Bunlar biraz daha e, dökmesi falan, açması zor. Onu da batırıp batırıp yiyorsun ekmeğin içine. E, patatesine falan daha iyi. Ketçapımızı da açalım.
Ketçapımızı da dökelim. Ben mayonez tüketmeyi sevmem ama ketçap severim. Soslar da zaten bildiğiniz ketçap, mayonez, neyini tanımlayacağım ki size. Ama genel olarak hizmet güzel. Menü biraz abartı. Yani menüdeki gösteriş olarak abartı. Önünüze gelen ürün daha küçük, genelde böyle oluyor zaten. İçeceğimi de Sprite istemiştim. Bu tip yerlerde genelde su fazla, içecek az olur ya. Bu orantıyı kurmuşlar. Dediğim gibi genel olarak beğendim. Şimdi Popeyes'a doğru gideceğiz. Bakalım Popeyes'ta bu menünün karşılığı nedir? Buradaki aldığımız hizmeti orada alacak mıyız? Ve en önemlisi fiyatı nedir? Popeyes'te görüşürüz. Biz şunu Enes'te bir bitirelim.
Soslar ne olsun acaba?
Bunların da e, şeye denk gelen, e, oradaki Best of'a denk gelen menüleri Maxi Dip menü. Fiyatı da yirmi sekiz doksan. Yani o taraftaki yirmi altı lira, burada, buradaki de yirmi dokuz lira. otuz üç yazdığına bakmayın. Enes'e de kola aldım. Bu arada sürekli söylüyorsunuz ya, Enes aç mı kalıyor, Enes aç mı kalıyor? Enes benle tanıştıktan sonra yaklaşık on bir kilo aldı. Bu kiloları nereden aldı? Tabii ki beraber yerken aldı. Şimdi spor yapıyor sağ olsun. E, spor yaparak bunu atacak. Az önceki mekanda söylemiştim ya. Soslar böyle olursa daha güzel kutuda. Bakın açıyorsunuz. Dökülme yok, ezilme yok, eliniz bulaşmıyor. Daha keyifli bir şeye dönüşüyor. Bence e, K F C de buna dönmeli. Patatesleri bunların biraz daha farklı. Şu şekilde bir kesim yapmışlar. E, ben bunu daha çok seviyorum açıkçası. Birazdan tadına da bakarken söyleyeceğim.
Baharatlı kısmı daha güzel abi.
Evet. Buradaki bisküvit, bir bisküvitimiz var. İki tane kanadımız var. Bunda but yok. Geri kalan kemiksiz parçalardan oluşuyor. Şöyle kemiksiz parçalar. Baktığınız zaman sanki K F C'nin ürünleri biraz daha fazla gibiydi. Buradan hemen tatlarına devam edelim. Şöyle kemiksizden yine alacağım. Şöyle aldık. Şöyle ikiye ayırdım. Şu şekilde bir parça. Yalnız bir şey dikkatimi çekti mesela. Şu çok kızarıkken bu sanki pişmemiş gibi. Yani burada biraz e, kızartma dakikalarına çok fazla dikkat etmemişler gibi. Ama pişmiş bu da. Ya da bu daha fazla yanmış. Yani o, o mu değil mi bilmiyorum. Evet, bu daha fazla yanmış. Bir yanık kokusu var. Bunu da vermemeleri gerekirdi ama vermişler. Kanat da biraz fazla kızarmış gibi geldi bana. Bakalım. Şöyle de ayırayım sizler için.
Bunu ben e, evde yaparken kemikten nasıl çıkacağını bulamamıştım. Önce haşlamıştım, sonra yapmıştım ama bu tip mekanlarda direkt kızartıyorlar. Ona rağmen bunu bulabiliyorlar. Bu şeyi vallahi ilginç. Herhalde kullandıkları makinelerden dolayı. Bir tane daha kemiksizlerden alayım. Bunun ekmeği bisküvit dedikleri biraz daha yumuşak şeye göre, K F C'ye göre.
Kır kır ekmeği ya.
Elde parçalanıyor. Diğeri gibi değil. Ama yumuşak. Sonra gelelim patatesine. Patates biraz soğuk. K F C'de gayet sıcaktı. Bu biraz sirkülasyonla alakalı aslında. Müşterin çoksa sürekli yapıyorsun onu. Müşterin yoksa, şey müşterin yoksa daha az yapıyorsun. Müşterin varsa sürekli yapıyorsun ve o sıcak kalıyor. Burada benim müşteri sayısı biraz az olduğu için biraz beklemiş. Ama patatesi bu şekilde daha çok sevdim. Bu güzel. Daha böyle patates patates gibi yiyorsun. O incelerde buna göre biraz daha lezzet konusunda daha az. Kanattan yedik. Kemiksizlerden yedik. Patatesden yedik. Sosları batırıp batırıp çıkardık. Şimdi bir de içeceğin tadına bakalım. İçeceğin tadına niye bakıyorsak ben de anlamadım da.
Bazen şeker gibi oluyor ya ondan.
Evet, şimdi e, Enes arkadan uyardı. Bazıları çok sulu oluyor dedi. Doğru. Bazıları çok sulu oluyor ama ikisini de kıyasladığında bir fark yok. Orada içtiğimiz Sprite ile burada içtiğimiz Fanta arasında aynı içecek oranı var yani. Orada bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim değerlendirmeye. Herhalde hepsi bitti. Sosları dediğim gibi bu şekilde vermelerini sevdim. Patatesin şekli güzel ama sıcak değildi. K F C'de, K F C'de buranın lezzet anlamında kıyaslarsak hani arada deli uçurumlar yok. Ama K F C kesinlikle bir numara net olarak. Hani bu işin piri K F C yani. K F C'ye gidip o best of menüden yiyeceksin. Hem daha uygun fiyatta üç lira fark var. Hem daha o butlar, but da veriyorlar onlarda. Bunda but yoktu. Gibi gibi böyle bir güzel farklılıklar var. Ee, Popeyes mı K F C mi? Kesinlikle K F C derim ben. Altını çizerek. Bir tek bunun patatesini sevdim. Yani şekli olarak sevdim. Bir de sosların bu şekilde kutuda olmasını sevdim. Şimdi bunları yedik ama size yakında bir sürprizim olacak. K F C ve Popeyes'in bu yaptığı tavuğun aynısını yapan, çok daha lezzetlisini yapan, sıcacık yapan, böyle lokum gibi bir tavuk yapan bir mekan daha var. Onu keşfettim Instagram'da. Yakında videosunu çekerim, YouTube'a size atarım. Çok lezzetli. Umarım o çok daha yayılır. Biraz daha yerli bir marka. Yani Global bir marka değil, biraz daha yerli marka ama çok lezzetli, yakında onu da paylaşacağım sizinle. Burada yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Enes'le oturacağız, içeceklerimizi alacağız. Ufak tefek bunları atıştırıp ondan sonraki bir sonraki lezzet noktasına doğru yürüyeceğiz. Bugün üç tane video çekmeyi düşünüyoruz Enes'le. Deli gibi yedikten sonra akşam artık halimiz nice olur. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız videoyu ilk siz izlersiniz. Bildirimler ilk size düşer. Bu şekilde videolarımdan mahrum kalmazsınız. Ee, her zaman söylediğim gibi aynı sofrada buluşmak ümidiyle sevgiyle kalın.